Herkese selamlar dostlar. Bugün size Nettecap üzerinden Luca Mali Müşavir paketine özel entegratörden fatura aktarılmasını göstereceğim. Bununla alakalı bir video olmadığına rastladım ve çekme ihtiyacı duydum. Öncelikle Google'a giriyoruz ve Nettecap yazıyoruz. Hemen Nettecap'in adresi ilk sırada çıkıyor zaten. Buradan yeni üyelik diyorsunuz. Bilgilerinizi doldurarak yeni bir üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında sisteme giriş, size verilen müşteri hizmetleri numarası, T C kimlik numarası ve şifre ile giriş sağlıyorsunuz. Bu bilgiler size mail olarak geliyor. Şifrenizi siz belirliyorsunuz. Giriş yapa tıkladığınızda Nettecap'in ana sayfasına, Nettecap'in portalına girmiş oluyorsunuz. Ben size kaba hatlarıyla göstereceğim. Sol taraftaki menüde paket detayları var. Buradan paket satın ala tıklıyorsunuz. Nettecap kontür fiyatları var. Bunlar tek tek fatura aktarım bedelleridir. Ama ben size X M L üzerinden bir yıl boyunca dört yüz doksan dokuz lira vererek sınırsız bir şekilde fatura aktarmayı göstereceğim. Yani dört yüz doksan dokuz T L'yi bir defaya mahsus veriyorsunuz ve sınırsız bir şekilde X M L paket atabiliyorsunuz bir yıl boyunca. Satın alma işlemlerini gerçekleştirirsiniz siz X M L üzerinden. Daha sonrasında ben bir mükellefimin Dijital Planet'teki faturalarını aktaracağım size göstermek amaçlı ama tüm entegre, özel entegratör firmalarına, yani tüm demeyeyim ama yüzde doksan beş bu zamana kadar hiç denk gelmedim aktarılmayanı. Hepsinden çoğun, hepsinden aktarılıyor yani, öyle söyleyebilirim. Gelen faturalara tıklıyorsunuz. Normal özel entegratörden faturalarınızı görüp Excel'e çekiyormuş gibi. Kısa bir tarih aralığı seçeceğim. Bir aralıkla iki aralığı sorgula diyorum. beş adet fatura çıktı karşıma. Hepsini seçeceğim şimdi. Bunlar tabii daha fazla da olabilir. yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane, bin tane de olabilir. Tüm kayıtları seç diyorum. Yukarıda indirme seçenekleri var ama bana benim için uygun değil. Onlar P D F, Excel. Ben sağ tıklayıp indir dediğimde U B L veya X M L olacak. Yani sizin entegratörünüzde X M L olarak indir de diyebilir. Toplu X M L indir dedim. İndirilenlere kaydetti o. Ben tekrar Nettecap'e dönüş sağlıyorum. Nettecap'e tekrar geldiğimde yeni firmadan firmamı eklemiş olmam gerekiyor. Bakın şurada yeni firma sekmesi var. Yeni firmadan ekliyorum. Daha önce tabii bende ekli olduğu için eklemeyeceğim. Siz buradan Luca'daki firmanızı buraya eklemeniz gerekiyor. Kaydete bastığınızda yeni fatura diyeceksiniz daha sonrasında. Yeni faturadan belge türleri var. Belge türlerinden e-fatura, e-arşivi seçeceksiniz.
Buradan daha demin eklemiş olduğunuz firmayı bulacaksınız. Dosya seçten en son indirmiş olduğunuz dosyayı seçeceksiniz ve kaydedip devam edecek. Dosyalar yüklendiğinde size şu şekilde bir uyarı verecektir. Birden fazla dosya yüklediniz. Otomatik kaydetmeyi çalıştırmak ister misiniz? Evet, o otomatik bir şekilde hemen faturalarınızı aktaracaktır. Hemen evet diyoruz. Az önce Nettecap üzerinden aktarmış olduğumuz firmayı Luca programımızda açıyoruz ve akıllı entegrasyon noktasından gelip Nettecap gider kayıtlarını seçiyoruz. Gelir kayıtları ve gider kayıtlarını siz aynı yerden atacaksınız. Otomatik olarak algılayacak Luca onu. Nettecap gider entegrasyonuna girdikten sonra altta bulunan Nettecap'ten getir seçeneğini tıklıyorsunuz. Buradan tarih aralığımızı seçeceğiz. Belgelere getire bastığımızda daha demin aktarmış olduğumuz belgeler otomatik olarak önümüze gelecek. Yandaki belgeye tıklayarak otomatik olarak belgenin açılmasını sağlayabileceğiz. Muhasebeleştire tıklayarak da otomatik olarak her İşnet, Nette fatura gibi portallardan aktarımda yaptığımız gibi buradan kodları, muhasebe kodlarını soruyor bize. Diğer seçenekleri de zaten siz aşinasınız büyük ihtimalle. Buradan kodlarımızı girerek muhasebeleştire tıklıyoruz. Fişe kaydedilecek satırları otomatik olarak ekrana getirdi. Kodlarımızı buradan kontrol ediyoruz. Muhasebeleştire tıkladığımızda otomatik fişi oluşturuyor. Evet, fişimizin görüntüsü bu şekilde. Tüm kayıtlarımızı oluşturmuş şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.